Yavuz Selim'di ama ona geçmedi bu pas. Samet uzun pas savunma arkasına doğru Emre'ye doğru. Emre Sipahi dışarı vuruyor. Ahmet'in vuruşu Samet'ten sekiyor. Samet kafayla geri yönlendirdiği top Koray'da kaldı Koray. Geriye Emir kaleye baktı, uzak mesafe Emir kaleyi düşürdü Yasin. Yerde Mustafa. Mustafa Emre Özmen o noktada pres yapıyor. Mustafa Emre dokundu. Şimdi Emre Sipahi kazandı. Emre Sipahi vuruyor. Dışarı gidiyor. Son bir. Barajı ikiledi. Global'in Künümar takımı. Samet topun gerisinde. Samet, Samet kısa oynamayı tercih etti. Kürşat'ın vuruşu. Direğin bir el üzerinden oynuyor. Kaleye baktı Osman. Osman vurdu. Son anda müdahale Emre. Orta geldi ön direğe doğru. Ters bir dokunuş boşta kaldı. Bir anlık hata ve gol! Gitti köşe vuruşunu kullanmak üzere. Medical Park takımında yanlış görmüyorsam Osman. Osman arka tarafa doğru. Emre'nin kafası dışarı gidiyor. Emre Sipahi. Uzun top savunma arkasına. Emre Özmen. Emre karşı karşıya Emre Özmen. Emre vuruyor. Çok kötü bir vuruş o noktada. Topu yönlendiremedi Emre. Geriye doğru döndü. Şimdi o noktada Yunus Emre'ydi. Samet çekti. Samet vuruşunu yaptı. Gol! Devam ediyor Medical Park. Geriye doğru Mustafa kurtarabilecek mi? Karşısında Gömek kurtaramadı. Emir cezadan doğru istedi kazandı. Bir dokunuş yakın mesafe. Samet kazandırdı topu takımına. Kürşat uzun, uzun bir pas Emre'ye doğru. Emre alabilecek mi? Emre aldı karşı karşıya. Emre, Emre direkten dönüyor. Ön alan presi Yavuz. Emre Sipahi karşı karşıya. Emre Sipahi bıraktı içeriye doğru savunma. Emre yine aldı. Emre vuruyor ama Fatih Katırcı. Fatih kaleyi karşısına aldı. Fatih kaleye baktı. Fatih yerden oynuyor. Samet'e doğru. Samet'in plase vuruşu savunmadan sekiyor. İlan nokta Fatih önünde kaldı. Fatih vurdu, dışarı gitti ama Fatih'in yapmış olduğu hareket verebilir. Emir ara pasını görüyor. Mahmut. Emir tekrardan Emir kaleyi karşısına aldı. Merkezde Emir. Emir vurmadı. Emir şimdi vuruyor ve mükemmel bir gol! Emre. Pası. Fatih Emre ile oynadı. Emre. Emre döndü. Emre. Emre. Emre vurdu. Gol! Mustafa kale karşısında Mustafa gidemedi. Bir kontra atak artık ikiye bir pozisyon. Fatih gidiyor. Fatih kendi gitti. Fatih vurdu. Fatih vurdu. Top ağlara gitmedi.